Mevlana mı Şems'in ufkunu açtı, Şems mi Mevlana'yı alıp ötelere götürdü? Şimdi bize hep Şems'in Mevlana'nın ufkunu açtığı söylenir ama bunun tersi de söz konusu. Hocaefendi bunun altını çiziyor. Mevlana mı Şems'in ufkunu açtı, Şems mi Mevlana'yı açıp alıp ötelere götürdü? Kim kimi hakikatül hakaika, aşk-ı şevk zirvelerine taşıdı, Hazreti Matluba, Hazreti Mahbuba yönlendirdi gibi soru ve münakaşalarla o pak ve müstesna insanların sergüzeşte hayatlarıyla alakalı mülahazaları bulandırmak istemem diyor hocaefendi. Ve mülahazalar böyle bulanıyor biliyorsunuz. Mülahazalar böyle bulanıyor. Yani işte o ona rehberlik etti, o şöyleydi de Hazreti Mevlana tasavvuf terbiyesinden geçmemişti de o onu hakikate açtı. Hiç öyle değil aslında. Gerçeğini hocaefendi bize anlatıyor. Bunlar mülahazaları bulandıran şeyler diyor hocaefendi. Gerçek şu, zaten bu tür konular bizim gibi düz insanları çok çok aşar ama kim bilir, belki şöyle demek daha uygun olur. Bakın uygun olan ne? Çok tatlı bir yorum yapıyor burada hocaefendi. Muhteşem bir mülahaza. Bir dönemde iki müstait ve donanımlı ruh bir araya geliyorlar. İki müstait, istidatlı, donanımlı ruh bir araya geliyorlar. İki derya gibi birbirlerine boşalıyorlar. Biliyorsunuz Hazreti Mevlana ile Hazreti Şems'in buluştukları yere Konya'da Meracel Bahreyn deniliyor. Yani iki denizin birleştiği yer, hani ayeti kerimede geçiyor ya Hazreti Musa ile Hazreti Hızır'ın birleştiği yere Meracel Bahreyn deniliyor. İki denizin buluşması. Aslında o iki denizin buluşması Hazreti Hızır bir deniz, ledünni ilim denizi, Hazreti Musa bir deniz, Hazreti Musa ilmi şeriat denizi. İkisi ilmi ledün ve ilmi şeriatın buluştuğu yer olarak Meracel Bahreyn olarak da okunabiliyor biliyorsunuz yorumlardan bir tanesi olarak. Aynı surette Hazreti Mevlana ile Hazreti Şems'in buluştuğu yere de Meracel Bahreyn deniliyor. İki deniz birbirine doğru akıyor. Ne diyor hocaefendi? Bu dönemde iki müsait ve donanımlı ruh bir araya gelmiş, iki derya gibi birbirine boşalmış, ferden ferda zor ulaşabilecek zirvelere iştirak-ı mehaip ve varidatla birdenbire ulaşıvermişler. Ne olmuş? Bakın ferden ferda, yani Hazreti Şems de Hazreti Mevlana da ferd olarak tek başına çok zor ulaşabileceği bir zirveyi varidatlarını paylaşarak, mevhibelerini paylaşarak beraber ihraz etmişler diyor hocaefendi. Muhteşem bir yorum. Bu yorum şöyle diyordu Şefik Can Dede, ben Hazreti Mevlana'yı, hani kendisi Mevlevi Sertarik'ti ama Hoca Efendi kadar ömrü hayatımda anlayan ve anladığını Hoca Efendi kadar Hazreti Mevlana'yı ifade eden birisini görmedim diyordu Şefik Can Dede. Allah ondan razı olsun. Bunu bir kadir şinaslıkla bir Mevlevi şeyhi hayatını Mevlana'ya adamış birisi olarak söylüyordu. İşte bakın şu yorumun güzelliğine. Hazreti Şems ile Hazreti Mevlana arasındaki ilişkiyi bu kadar güzel yorumlayabilmek için zannediyorum bizim de Mevlana gibi aşk ve heyecan insanı olmamız gerekiyor. Ve ne oluyor bakın, bu iki donanımlı ruh, bu iki müstait ruh bir araya geliyorlar. İki derya birbirine boşalıyor. Ferden ferda zor ulaşabilecek zirvelere iştirak-ı mehaib. Bizde de iştirak-ı amali uhreviye düsturu var ya biliyorsunuz. Aslında o düstur da mevhibelerin paylaşılması düsturudur. İştirak-ı mevahib, mevhibelerin müşterekliği, paylaşımı daha doğrusu. Bizde de iştirak-ı amali uhreviye düsturu bunun üzerine kuruludur. Yani mevhibelerimizi paylaşırız, varidatlarımızı paylaşırız. Dolayısıyla da o tek başımıza ulaşamayacağımız makamlara birlikte ulaşırız. Marifet ve muhabbet ve aşk-ı şevk şahikalarına beraber otağlarını kuruyorlar böylece ve kendi çağlarını aydınlattıkları gibi günümüze kadar da bütün asırları o menhalül azbil mevrut'tan aldıkları feyizle aydınlatıyorlar. Yani bir tatlı su kaynağından, Efendimizin tatlı su kaynağından feyizler alıyorlar ve onu bize ifaza ediyorlar. Onu bize doğru taşırıyorlar, onu bize doğru coşturuyorlar, onu bize doğru akıtıyorlar aldıkları feyizleri. Ve bir yâd-ı cemil olarak zikrediyorlar. Şunu da hemen belirteyim ki diyor Hoca Efendi, Hazreti Mevlana başta pederi muhteremeleri Sultanül Ulema olmak üzere pek çok feyiz kaynağından istifade etmiştir. Şimdi bakın biz Hazreti Mevlana'yı tanırken genellikle hani feyzini Şems-i Tebrizi'den aldığı gibi böyle bir genel kanaat vardır. Oysa Sultanül Ulema, Hazreti Mevlana'nın babası zaten ehli tarik, yani tasavvuf geleneğinden geliyor. Hazreti Mevlana'yı 10 yıl boyunca eğiten hocası da ehli tarik, o da tasavvuf geleneğinden geliyor. Dolayısıyla Hazreti Mevlana tasavvufi terbiyesini Şems'ten almıyor. O iki deniz birbirine karışırken Hazreti Mevlana zaten o yüksek donanımla o denizin içerisine karışıyor.
Hemen bunun altını çiziyor hocaefendi. Başta babası olmak üzere pek çok feyiz kaynağından istifade ediyor. Seleflerinin büyük çoğunluğunu geride bırakıyor, ummanlar gibi köpürüyor. İşte o kadar büyük bir okyanus teşkil ediyor ki onun büyüklüğü karşısında sultan ulemalar denizlere, hatta göllere dönüşüyor onun büyüklüğü karşısında. Öyle bir köpürüyor, ummanlar gibi köpürüyor. Aşku şevkle her zaman Allah'a yakın durmanın yanında hep insanların içerisinde oluyor. Şimdi Hazreti Mevlana'nın anlatırken hocaefendi bakın onu adeta tasvir ederken adeta tam bir hizmet insanı diyorsunuz. Yani Hazreti Mevlana tam bir hizmet insanı. Bir taraftan bakın aşk-ı şevkle köpüren bir Hazreti Mevlana, her zaman Allah'a yakın duran maiyet ehli bir Hazreti Mevlana ama bunun yanında hep insanların içinde oluyor. Kün inden nas, ferden minen nas sırrınca asla kendini o insanlardan üstün görmüyor. Hayat-ı seniyelerinde bizzat ötelere yürüdükten sonra bile eserleriyle, Hazreti Mevlana ötelere yürüyor ama eserleriyle Hazreti Sultanül Enbiya'nın ruhani hayatlarının vesayetlerinde bir kutbu irşat vazifesi görüyor. Kutbu irşatlar biliyorsunuz Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin çeşitli asırlardaki izdüşümleridir. Kutbul irşatlar. Efendimizin asliyetine nispeten zilliyet hükmünde Efendimizin izdüşümleridir. Kutbul irşat, gavsiyetle kutbiyeti cem etme makamına deniliyor. Biliyorsunuz kutbiyet, kutup makamının üstünde tasavvufta gavsiyet var. Gavs, bir üstünde gavsiyet var ama onun üstünde de kutbul irşat var. Kutbul irşat gavsiyetle kutbiyeti kendi üstünde toplayana deniliyor. Ve işte Hazreti Mevlana eserleriyle diyor hocaefendi, eserleriyle Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin ruhani hayatlarının vesayetinde bir kutbul irşat vazifesi görmüş. Bakın kendisi ruhun ufkuna yürüyor, eserleriyle kutbul irşat vazifesi görüyor. Bu kadar önemli bir tespit ki demek ki insanın eserleriyle, o zatların eserleriyle kutbul irşat vazifesi görebilmesi mümkün. Üstadımızın gördüğü gibi. Çok geniş alanlı, geniş zamanlı tesiri olan ender simalardan bir tanesidir. Bakın çok geniş alanlı bir tesiri var ve geniş zamanlı. Hazreti Mevlana'ya bakın, şimdi dünya coğrafyasına yayılıyor. Ben Amerika'dayım, öyle büyük bir hayranlık var ki burada Hazreti Mevlana'ya karşı. Ve de geniş zamanlı, bakın Hazreti Mevlana 13. asırda neşet ediyor. Biz kaçıncı asırdayız ve ne kadar büyük bir tesir, hala tesirini devam ettiriyor. Çok ender simalardan bir tanesi bu manada Hazreti Mevlana.